Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kısır yapıyoruz arkadaşlar. Burada 4 bardak kısırlık bulgurumuzu koydum. Şimdi üzerine normal çeşme suyu, ısıtmadım suyu, şöyle gezdiriyorum. Evet, 2 bardak su yeterli. Bu biraz böyle dursun. Bulgurumuz şişsin, kabarsın. Bulgurumuz ıslanırken 4 tane domatesi rendeliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hazırlığımız bitti. Şimdi kısırı yoğurmaya başlıyoruz. Benim çok büyüktü soğanım. Onun yarısını doğradım. Bir de 2 diş sarımsak var bunun içerisinde. Şimdi bunlara salçasını koyacağım. Şöyle bir yemek kaşığı kadar biber salçası. Yarım yemek kaşığı domates salçası. Biraz kimyon. Acı toz biberimiz. Tuzunu ilave ediyorum. Evet. Bir de şöyle kuru biberim var. Biraz ondan koyacağım. Yoğururken zaten ezilir o. Evet, şimdi bunları karıştırıyorum. Mis gibi koktu vallahi. Burada rendelediğim domatesi de ilave edeceğim. Önce yarısını koydum. Biraz yoğurayım. Domatesin tamamını koyuyorum.
Tamam. Limon suyu, nar ekşisi ve zeytinyağı ilave ettik. Biraz daha yağ alayım. Arkadaşlar yeşilliklerimizi de koyuyoruz. Arkadaşlar kısırımız bitti. Ben şimdi bir tadına bakacağım. Vallahi kokusu çok güzel. Şöyle yapacağım. Şahane oldu. Kısır fazla bekletilmez arkadaşlar. Şimdi hemen servis yapacağım. Ev halkı da bekliyor zaten. Sizler de yapın, yiyin. Müthiş güzel oldu, lezzetli oldu. Bugünkü videomun sonuna geldik. Görüşmek üzere arkadaşlar.